Merhaba arkadaşlar, ben Alibaran. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız. Ee, ilk bölümüm.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Biraz ses açayım, hemen kısacağım. yüz yıl önce var mıydı? İlk önce ben bir aklımdan bir şey tutayım. Aklımdan ne tutsam? Evet, evet. Aklımdan tuttuğum şey kitap arkadaşlar. Kitap tuttum. Kitap yüz yıl önce var mıydı? Ya da dur ya, basit bir şey olsun. Fırın, aynen. Fırın yüz yıl önce tabii ki de yoktu. Fırın. <laughs> Fırın.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Duruyorum.
Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Çalışırken elektrik gerektirir mi? Evet. Yani fırın sonuçta gerektirir tabii.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Hayır. <laughs> Deve kadar.
İçine bir şey konur mu?
Evet. Mesela pizza pişiririz. <laughs> E canım çekti lan.
Hmm.
Neyse.
İçine girilir mi bu şeyin?
Yuh. Yuh, içine girilir mi abi? Ayıp oluyor ya. Cidden mi? İçine girilir mi? Ne?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Böyle soru mu sorulur?
Sen rahat ol, ben beklerim.
Yani hayır.
Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
<laughs> İyi vakit geçirmek değil kadar. Hayır. Yani ben şahsen ama başkaları
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
hayır. <laughs> Kesinlikle hayır.
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Fırın. Hmm. Hmm. Genellikle. Erkekler de kullanabilir ama kadınlar genellikle.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey
Allah'ım ya. Gerizekalı. <laughs> Hmm. Fırın cevap. Bu soru oluyor, soruya bak.
mi? Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
<laughs> Allah'ım sapı var. He, sapı var. He he. Tabii ki de hayır. Sapı ne alaka? Sap ne alaka? Ne? Ya kapı var.
Kapağı var mı bu şeyin?
Tabii ki de var kapı. Açıp kapatıyorsun, açıp kapatıyorsun ya.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Yani nasıl bir şey? Bir kabloya bağlı mıdır? Ha evet. Yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Sizin aklınız
Kolay hareket ettirilebilir mi?
kolayca hareket ettirebilir misiniz? Evet. Hani ben olsam taşırım yani bir fırını. Taşırım.
Hmm, peki bu şey genelde sıcak mıdır?
Genelde. Hani pişirme falan bazen. Evet, bazen.
Ha dur dur dur. Dur. Peki bu e, kabuklu bir şey mi?
Durdum. Durdum durdum. Kızlar kabuğu vardır. İlgisi yok. Hatta bak hatta diyorum ilgisi yok diyor.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Evet bulunur. Çalışma masasında bulunur. Tabii ki de bulunur. <laughs> Hayır.
Bir ördekten daha mı ağırdır?
Evet. Hayır. E, yok, yok. Şimdi bilmiyorum ki ördek. Bilmiyorum ki. Bence daha ağırdır ya. Bence de ağırdır. Evet ağırdır. Bir ördekten ağırdır yani. Fırın. Ya da ben yanlış biliyorum, bilmiyorum.
Elle tutulur mu?
Elinde tutabilir misiniz? Evet tutabilirsiniz. Taşımak da aynı gibi bir soru.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Evet çocuk bu. Heyecanlandı bak böyle.
Hmm. Normal bir evde bulunur mu?
Stand up yap. Evet evet bulunur. Evet. Şimdi bakayım ne diyecek. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet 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 evet. Fritöz ne lan? Fritöz ne lan? Bir dakika bir dakika, fritöz ne ya? Hacı fritöz ne ya? Hayır ya, fritöz ne ya?
Bilemedim ya.
Bilemedim ya, kapak olsun.
E, Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim.
Tamam tamam hadi ver.
Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım.
Beş tane, beş tane söz mü?
Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Söz mü? Söz. Söz. Verelim mi lan? Verelim hadi.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Bakkalda? Hayır. Bakkalda satılmaz.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Evet. Fırın bak, fırın fırın.
Ses çıkartır mı bu şey?
Çıkartayım mı lan? Bir dakika. <laughs> Bir dakika geliyorum.
Sen düşün düşün otur.
Geldi arkadaşlar, anneme <laughs> sordum. Evet çıkartırmış. Ay.
Başka şeylerin içine girer mi bu?
Hayır. O hani ona girerler. <laughs> Başka bir şeyin içine girmez, ona girer.
E, tehlikeli olabilecek bir şey mi bu?
Evet olabilir. Elini sokarsın ve açarsan yani elin yanar.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi.
Evet senin nasıl bir matematiğin var?
E maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba.
Evet evet çok haklısın.
Buldum. Evet.
Neymiş bakayım?
Bak bakalım bu mu?
Tost maketi o. Hayır. Daha
Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
evet evet çok şey içiyorum.
Şey bana bir şans daha versene.
Tamam vereceğim.
Bak bu sefer bileceğim.
Bir daha.
Gerçekten çok azimliyim.
Şimdi ne tutsam? İnsan mı tutsam? İnsan aynen insan. İnsan, insan, insan. Bastım hadi. Bastım hadi, bastım hadi, bastım hadi, bastım hadi.
Oha. <laughs> Ne oluyor lan? Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar bir dakika, ben tek